Oyuncu başkandan kuzene kıyak atama. Bakalım kimmiş oyuncu başkan? CHP'de akraba atamalarına bir yenisi daha eklendi. Etimesgut Belediye Başkanı oyuncu Erdal Beşikçioğlu'nun amcasının oğlu Gökhan Beşikçioğlu'nu tesisler koordinatörü görevine getirdiği ortaya çıktı.
Ne olmuş?
İşe almış, göreve getirmiş efendim kendisi.
Ne olmuş ya? Ya ne olmuş, ne olmuş?
Kuzene kıyaklık yapmış, iyi yapmış.
Niye kıyak yapmış? Seni mi alacaktı?
Kıyak yapmış. Yani
Benim alacaktı. Orhan'ım alacaktı. Kim alacaktı yani?
herkesin yaptığı şey artık yani çok
Ali'yi mi alacaktı, Veli'yi mi alacaktı, Niyazi'yi mi alacaktı, kim alacaktı yani? Amcasının oğlunu almış adam işte.
amcasının oğlunu almış.
En güvendiği adam o. Onu almış. Belki de tanımadığı adam alacaktı.
Güvendiği ama
Belki başı belaya girecekti. Aldığı adam belki oraya zarar verecekti.
dışarıdan öyle gözükmüyor.
Belki amcasının oğlu çok düzgün, dürüst. Niye amca oğlu diyor? Aa, Erdal Beşikçioğlu'nun amcası oğlu yaramaz, şerefsiz, alçak, namussuz bir adam toplumda kötü biliniyor. Onu işe almış. Siz de amcasının oğlunu işe aldı diye manşet. Öyle bir şey olur mu ya? Belki dünyanın en dürüst, en namuslu, en şerefli, en düzgün adamı. Amcasının oğlu.
Ya olabilir Kerim Bey ama işte dışarıdan.
Bundan daha dürüst adam bulamadı, getirdi oraya verdi. Adamı niye eleştiriyorsunuz? Adam bir çalışsın, baksın. Allah Allah. Hiç kimseyi beğenmiyorsunuz ya.
Yani
Sözcü sabah şey beğenmiyor AK Partilileri. Sabah gazetesi de CHP'lileri benzemiyor. Lan bu ülkede hiç yani insan yok mu ya?
bu bir skandalmış Kerim Bey.
Ne skandal abicim?
Haberin içeriği o şekilde. Bu skandalı efendim <clears throat> skandalı ortaya çıkaransa Etimesgut Belediyesi'nden dağıtım yerlerine gönderilen bir resmi belge oldu.
Oku bakayım ne skandalıymış?
Akraba atamaları bununla da sınırlı kalmadı. CHP'li Tuncay Özkan'ın kardeşi Yahya Umut Özkan'ın Mamak Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürü, CHP'li Eskişehir Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt'un kızı Tutku Kurt, Bayburt'un Çankaya Belediye Başkan Yardımcısı Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in eşinin kardeşi Sezen Uğurlu'nun Sosyal Hizmetler Daire Başkanı olarak atandığı öğrenildi. Mustafa Bozbey göreve geldiğinde yeğeni Furkan Bozbey Belediye Şirketi Burkent'e Yönetim Kurulu Başkanı olarak atamıştı. Skandal diye haberin devamı aktarmış olayım efendim sizlere de.
Ayten bak ben yarın bir yerde belediye başkanı olayım. Allah korusun da Allah'ım benden uzak tutsun. Ben yapamam o işleri de. Yani ben bir yerde belediye başkanı olayım mesela. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Ya da İstanbul'da olayım.
Ne yapacaksınız?
Belediyede çalışanların belki %40'ını döverim.
Neye göre döveceksiniz? Yani neden döveceksiniz?
Yaptığı yanlışa göre. Anladın mı? Sen şimdi belediye başkanı olsam ben
Evet.
basın ve haklaşma müdür olarak kim alırım?
Eşinizi mi?
Seni.
Beni mi alırdınız?
Evet.
Neden?
Temiz bir insansın, düzgün bir insansın. İhanet etmezsin, yalan söylemezsin, beni kandırmazsın.
Tanıyorsunuz. Tabii ki.
Yalan söylesen yüzün kızarıyor zaten. <laughs> Hemen anlıyorum.
Çocukluğumdan beri yalan söyleyemiyorum. Evet, o doğru.
Bazen yalan söylüyorsun, hemen anlıyorum.
Hayır.
Anlıyorum.
Pembe yalanlar mı? Hayır canım, öyle şey.
Ne pembe, yalanın pembesi mi olur kız?
Hayır, hayır.
Siz de bunu abartıyorsunuz.
<laughs> Yok.
Yalanın pembe yalan mı? Yalanın pembesi mi olur?
Ben size hiç yalan söylemedim ama.
Hep kadınların bu var ya, dili var ya. Yalan pembe yalan. Ne pembesi?
Ama gerçekten söylemedim ben size yalan.
Yalanın pembesi mi olur? Bugün yalan pembe olur, yarın siyah olur, yarın kar olur, yarın kapkara olur.
Doğru söylüyorsunuz ama.
Anladın mı? Sen alırdın mesela.
Evet.
Orhan alır mıydım? Almazdım.
Orhan Bey duyuyor mu acaba? Niye?
Telefonla konuşuyor sürekli, onun için almazdım.
Neden? Ha, telefonla konuştuğu için.
Evet. Ben çok telefonla konuşanı sevmem işte.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Çok telefonla uğraşanı sevmem.
<laughs> Ama çok çalışıyor. Çok çalışkan bir arkadaşımız.
Çalışkan mı?
Evet.
Vallahi eşek de çalışıyor.
Ama işini iyi yapıyor Orhan Bey.
He, eşek de işini iyi yapıyor.
Tamam çalışıyor yani. Şimdi sırf telefonla konuşuyor diye. Belki çok acil bir şey var. Belki işle alakalı bir şey var. Açması gerekiyor. Bunları biraz düşünmek gerekiyor bence.
Nereden geldik biz şimdi buraya?
Torpilden, kıyaktan.
Torpilden geldik. Sizin torpil dediğiniz şey aslında belediye başkanlarının kendine oluşturduğu koruma kalkanı. Ona torpil denmez. Koruma kalkanı denir. Tamam mı?
Öyle mi bakıyorsunuz?
Ben öyle bakıyorum. Oku bakalım.
Vallahi bilemiyorum. Peki. Peki efendim, sizin yorumunuz bu şekilde.